Yeni bir video ile hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Videolarımız biraz az izleniyor ama her izleyen kişi bir beğeni bırakırsa ve abone olursa kanalımız için iyi olur. Teşekkür ederim şimdiden. Burada oynamış olduğum kartların görevlerini alıyoruz hala. Günlük ödülümüze bakalım. 800 altın. Pek kullandığımız bir kartlar değil ama yavru ejder bizde hiç açık değil yanlış hatırlamıyorsam. Yavru ejderi açabilir miyiz? Aslında bu kartları kullanabilir miyiz diye düşünüyorum. Domuz binici yerine şöyle golem değiştirirsek. Pardon, bizim destemiz. Özür dilerim, kupa yoluna geçmemiz lazım. 2'ye 2 savaş modunda kaldık. O zaman golem yok bizde. Az önceki kartın neden öyle geldiğini anlamadım şu anda. Büyük ihtimalle aylık kart veriyorlar herhalde herkese. Devden devam ediyoruz kart istemeye. Oyunumuza güncelleme geldi. Bu arada güncellemesini yaptım. Rozetlerime baktık. Yeni sandıklar geldi. Bugün 2000 kupanın üstüne 2050, 2060 gibi bir şeye çıkıp yine 3 maç 4 maç atmayı düşünüyorum. Büyücü geldi. Büyücüyü keşke biraz arkaya koysaydım. Şöyle Pekka'yı koyalım. Herkes Pekka'ya doğru gelsin. Şöyle çekebilir miyiz? Evet. Biraz daha olsa oyaladık. Rakibimiz barbar attı. Ama domuz binici kuleye nereden baksanız 1000 hasar vurdu yani. Kara Prens geliyor. Valkürümüzü koyalım şöyle. Valkürümüzün seviyesi biraz aşağıda kalmaya başladı. Şöyle bir ateş ruhu atalım, çekelim onu biraz. Pekka yetişecek mi? Yetişmedi. Kuleye de nereden baksanız o da 1000'den 2000'e yakın neredeyse hasar vurdu. Pekka'nın bir tane vurması da önemli. Büyücüsü 8 level, bizimki 7 level görüyorsunuz. Şöyle koyacağım. Dikkatini çekebilir miyiz diye yaptım ama yavru ejderi 8 seviye. Bizim seviyemizin gene üstünde kartlar geldi. Domuz biniciyle devam ediyoruz. Barbarlar gelecektir. Evet.
Tam olarak da öyle oldu. Barbarları biraz oyaladık. Şöyle bir de ateş ruhu atayım. Bir tarafa doğru gelsinler. Kule birazcık hasar bıraksın. Minyonlar da öyle. Kartlarımızın seviyesi geride olmasına rağmen bence şu anda gayet de iyi mücadele ediyoruz. Çünkü her kulede ikisinde de öndeyiz hasarda. Bu istenilen bir şey zaten. Alev topu geliyor. İsabetli de oldu. Yavru ejdere karşı büyücüyü atıyorum yine. Birazcık kuleye vuracaklar. Pekka'yı çekeceğim böyle. Sonra Valkür atacağım. Önüne domuz biniciyi. Valkür'ün de önüne acaba ateş ruhu yetişir mi diyecektim. Yetişti. Yetişmesine gerek kalmadı. Yani büyücü kendi başına halletti işini. İki kulenin de canı 500'ün altında. Biri 500, biri 300. Pekka vurdu. O soldaki kuleyi alalım. Maçımızı da kazanacağız büyük ihtimalle. Hiçbir şey atamazsa şu anda kazandık. Yani iki tacı alabilirdik ama en azından bir tane aldık. Maçımızı kazandık. Arena yükselmek istiyorum. Bu videoda sandığımızı açmasaydık en sonunda toplu açabilirdik. Balondan 6 tane çıktı. 6 mıydı, yanlış görmedim. Oyun niye bizi tekrardan bu seviyeye ana ekrana attı, tekrar şey yaptı anlamadım ama. Yanlış mı bastım acaba? Şövalye kartını kullandı. Ateş ruhunun kuleye hasar vermesini istemedi ama yine alan hasarı vurduğu için çok ufacık da olsa bir hasar verdik kulesine karşı. Şöyle bir alev topu atacağım. Domuz biniciyi yolluyorum diyordum ama silahşörü öldürdüğümüzü düşünerek o domuz binici biraz canımızı acıtacak. Bir 500 hasar daha vurur herhalde. 700'e iner mi? İnmedi ama yani binlik kadar bir hasar vurdu. Alev ruhuyla tekrar ondan oynuyorum. Kartların dönmesi için. Yine şövalye geldi.
Ateş topu kaçıncı seviyesi artık, yani bize tek attı. Alev topunu kullanmak istemiyorum şu anda. Şöyle bir Pekka'mızı koyalım. Valkürümüzü de koyalım. Hava desteğimizi, alan desteğimizi de yapalım aynı şekilde. İskeletler gelecek. Keşke Valkür biraz daha yaşayabilseydi. Kuleye 2'dir gidemiyoruz. En azından bunlar için kart harcamayacağız. Alev topunu da ben de atıyorum. Aynı şekilde benim büyücüm attığı gibi. Ama biz öldüremedik. Şu an 2x olduğu için desteler hızlı dönecek. Bir şekilde kuleye ulaşmalıyız artık. Seviyesi bizden yüksek ama bu bir ağlama olmamalı. Büyücünün alan kabiliyetini kullanarak menzil kabiliyetini soldaki şeyi öldürdük ama şu anda hani aynı şekilde yani domuz biniciyle maçı bitirecek diyecektim. Demeye kalmadan rakibimiz uyguladı. Bir galibiyet, bir yenilgi aldık. 0 kupa verdi. Güzel. Yani arena düşmemizi istemedi. Hemen bir maç daha giriyorum. Devle geldi. En azından hızlı bir şekilde gelmeyi düşünmüyor herhalde arkadaş. Rakibimiz. Bir de minyon atalım. Bir de domuz binici atalım. Pekka ile herhalde onu eritiriz. Büyücüyü de kullanırsak rakibimize karşı iyi bir hücuma kalkabiliriz diye düşünüyorum. Ama yani yavru ejderi de maşallah 10. seviye. Pekka'sı da iyiydi. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış görmediysem. Tabii dikkatli bakamadım ama yani yine seviye farkı olan bir maç. Alev topunu büyücüye kafasına atıyorum. Ama ölmüyor. Yani az önceki oyundaki kaçıncı seviyeydi acaba o? Bizim şeyimize tek atıyordu. Büyücümüze.
Şu anda olabildiğince kartı fazla götürdük hücuma. Arkasına, devin arkasına da bir şey atmak istemedi. Evet, yavru ejder neden bu kadar büyük seviyede olduğu anlaşıldı. Çünkü evrimli haline para vermiş arkadaş. 580 TL gibi bir şeydi evrimli hali. Yani çıkmadıysa, bir yerden denk gelmediyse alev topunu da yollayalım. O büyücüyü yaşayacak mı? 660'a kadar düşürdük onun canını. Ekibimize de şöyle yapalım. Valkür'ü koyuyorum. Yavru ejder hızlı gelecektir. Büyücüyü de bırakıyorum. Pekka'yı da şöyle bıraktım. Kuleye çok fazla vurmasını istemiyorum. Uçan makinenin önüne minyonları koydum. Alev topuna karşılık böyle ikisini de aldı. Çok iyi. İskelet, domuz binici, Pekka'yı arkasına şöyle bir Pekka'yı bilerek attım. Ama yani oyalasın diye nafile yaramadı. Bir kez daha düşmemizi izin vermedi. Bir maç daha yapalım. Videomuz yaklaşık bir 10 dakika kadar oldu. İfadeleri bizi rahatsız etmeye çalışıyor herhalde. İfadelerini engelledim. Yani saygısızlık yapmaya gerek yok bence. Ne düşünüyorsunuz? Valkür biraz daha yaşadı ama yani Pekka'da domuz biniciye karşı bayağı bir hasar bıraktı. Mini Pekka'ya atalım. En azından tanklayabilsin.
Kartlarımızın seviyesi gerçekten çok kötü durumda. Yani bizim golemlerimiz, pardon özür dilerim. Goblinlerimiz yani 7. 8. seviyeye ulaşmamıştır daha. Ki ulaşsa hani kullanırız. Şu anda destemizdeki en yüksek kartlarla oynuyoruz. Yani buna rağmen hani bazı oyuncular gerçekten yenilmeye hak ediyor dercesine hasar vermekte, gerçekten oynamakta bilmiyorlar yani. Seviye kazandırıyor onlara. Güzel bir alev topu attı. Kulemiz herhalde bir şey etmeden onları alır. Hasar almaz diye düşünüyorum. Evet, hasar almadı. Valkür'ü koyup şöyle o zaman değiştirelim. Büyücüyü yanlış yere bastım ama en azından iş yaptı mı? Yaptı ama kule gitti. Kuleyi verdik bir şekilde ama istemeden. Dikkatim dağıldı biraz. Şimdi yeni bir 2 dakika ile beraber direkt rakibin kulesine doğru hücum edeceğim. Dikkatim dağılmasa şu anda maç bitmişti ama özür dilerim. Dış etkenlerden dolayı birazcık dikkatim dağıldı. Mini Pekka büyük ihtimalle maçı bitirir diye düşünüyorum. Bitirdi. Maçı çok azıcık uzatmış olduk. Özür dileriz. Ama bugünlük bu kadar. Bu videoluk bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda kalan sandıklarımızın açılışını da yaparız. Bir sandığımız kaldı zaten herhalde. Kraliyet devi açıldı. Acaba devden vazgeçip kraliyet devine mi dönsek? Kraliyet devini seçme şansımız geldi bir daha. Bir kraliyet devi daha alalım. Bence bir 7-8. seviye olur. İyi hasar veriyordu kuleye gitmeden. Bu seviyede gerçekten önemli. Balon kartımızı açtık. Bunu yükseltelim.
Güçlendirilenler diyor. Ama az önce 11. seviyede, şu anda bizde 7. seviye gözüküyor. Demek ki seviyemize göre maksimum seviyeyi verecek, 11'i vermeyecek. Kraliyet devimizi yükseltelim bakalım nereye kadar gidecek. 46.000 paramız kaldı şu anda ve kraliyet devi 8 oldu. Bence bu bizim için yeterli. Kuleye 223 vuruyor. Domuz binici yerine bence kraliyet deviyle iyi iş yaparız. Yani klandan dev istiyorduk ama yani dev yapmasak mı acaba? Artık kraliyet devi istemeye başlayalım. Çünkü kraliyet devi bizim için kuleye gitmeden yavaş bir şekilde oynamamıza ve hasar vermemize sebep olacak. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Yeni video ile görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.